Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 238 sıra sayılı Elektrik Piyasası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifinin birinci bölüm üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ülkemizin bölgesel ve küresel etkisinin dünden bugüne artırılması, tabi kaynaklarımızın en iyi şekilde değerlendirilmesi, enerjinin tüketiciye ulaşırken sürekli sürdürülebilir, çevre ile uyumlu, kaliteli, güvenli ve düşük maliyetiyle enerji alanında dışa bağımlılığın azaltılması önceliğimiz olmalıdır. Bunun için milli, yerli ve yenilebilir enerjinin artırılabilmesi amacıyla enerji ithalatının azaltılması için yeni politikalar geliştirmekte cesur olmalıyız. Ülkemizin enerji arz güvenliğine yönelik risklerin ortadan kaldırılması adına adımlar atılmalıdır. Bu amaç doğrultusunda kanun teklifiyle ortaya çıkan ihtiyaçların giderilmesi için bazı kanunlarda değişiklikler yapılması öngörülmektedir. Yapılan değişiklikler ile maden, doğalgaz ve elektrik sektöründe faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşlar ile özel sektör yatırımcılarının faaliyetlerini daha hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirmeleri amaçlanmaktadır. 4646 sayılı doğalgaz piyasası kanunun mevcut halinde üretim gazının sadece iletim şebekesine verilmesine imkan tanınmıştır. Ancak üretim noktasının iletim şebekesine uzak olduğu veya başka teknik zorlukların olduğu durumlarda üretilen doğalgazın doğrudan dağıtım şebekesine verilmesi ekonomik açıdan daha uygun olabilmektedir. Kanun teklifinde önerilen değişiklikle yerli üretim gazının teşvik edilmesi ve dağıtım şebekesine de verilmesine imkan tanıyacak hızlı ve düşük maliyetli yerli ve milli olarak ekonomimize kazandırılmış olacaktır. Diğer yandan tüketicilere doğal gaz arzı sağlayan tedarikçi şirketlerin iflası veya lisans iptali gibi bir nedenle gaz arzına devam edemeyecek olmaları, tüketicilerin gaz arzının kesilmesi ve mağdur olmaları gibi olumsuz sonuçlara yol açabilmektedir. Son kaynak tedarik mekanizması ile bu gibi durumlarda bir tedarikçinin bu tüketicilere doğal gaz arzı sağlanmasını zorunlu hale getirmektedir. Böylece sistem işleyişinin aksamaması ve tüketicinin mağduriyetinin önlenmesi amaçlanmaktadır. Ülkemizde elektrik üretim ve arzında hali hazırda uygulanmakta olan bu sistem dünyanın gelişmiş doğal gaz piyasalarında da uygulama alanı bulmaktadır.
Şehir merkezlerimize uzak ve genellikle dağlık bölgelerde olan ilçelerimizde yaşayan vatandaşlarımızın doğal gaz kullanım taleplerinin olduğu bir gerçektir. Ancak bu bölgelerde boru hattı çekmek hem maliyet hem de teknik sorunları beraberinde getirmektedir. Yapılan değişikliklerle bu bölgelerde yaşayan vatandaşlarımız için boru hatlarına uzak olan ilçe ve beldelere sıvılaştırılmış ve sıkıştırılmış formda doğal gazın iletim ve dağıtım hatlarının bu formdan beslenebilmesi ve şehirler arasında taşınmasında önünün açılması amaçlanmaktadır. Bu amaçla ülkemiz genelinde doğalgaz kullanımı yaygınlaşacak ve vatandaşlarımızın talepleri karşılık bulacak. Doğalgaz konforundan faydalanabileceklerdir. 6446 sayılı elektrik piyasası kanunda yapılan değişiklikler ile elektrik dağıtım şirketlerinin denetiminin enerji piyasası düzenleme kurumu EBDK da dahil olmak üzere ihtisas kurumlar tarafından gerçekleştirilmesi öngörülmektedir. Bu durumda enerji üretim ve arzında kamu kurumları arasında karmaşa giderilerek bütünlük sağlanacaktır. Aynı zamanda elektrik dağıtım şirketlerinin faaliyetlerinin denetlenmesi adına görevlendirilen personele uygulanan harcağından maden işletmelerini denetleyen personele uygulanan harcırahla uyumlu hale getirilmesi ve yapılan düzenlemelerle maden yatırımcısı ve işletmelerine kolaylıklar sağlanması amaçlanmakta. Ruhsat süre uzatım taleplerine ilave esneklik getirilmesi öngörülmektedir. Enerji borsasını işletmek üzere Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi, Türkiye'nin enerji ticaret merkezi olma hedefi doğrultusunda lisans sahibi şirketler arasında elektronik ortamda günlük enerji ticareti yapılması amacıyla faaliyete geçirilmiştir. 1 Eylül 2018 tarihinde EPİAŞ bünyesinde organize toptan doğalgaz satış piyasası işletme açılmıştır. Böylece ülkemiz bölgesinde ilk defa doğalgaz borsasını açan ülke olma özelliğine sahip olmuştur. Piyasanın derinleştirerek ticaret kanallarının ve yönetmenlerin artması ile birlikte vadeli ürünleri de içeren kapsamlı bir tanıma 4646 sayılı Doğalgaz Piyasası Kanunu'nda yer verilerek belli bir olgunluğa erişmiş bulunan mevcut yapının yanı sıra artan ve çeşitlenen ticari işlemlerin de güvence altına alınması amaçlanmaktadır.
Değerli milletvekilleri, uzun yıllardır yapılan çalışmalar gösteriyor ki mavi vatandaki haklarımız da korunarak olumlu neticeler alınmış, ülkemiz tarihinde en büyük gaz keşfiyle Karadeniz'de Fatih Sondaj gemisinin 320 milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfettiğini Sayın Cumhurbaşkanımız bu müjdeli haberi duyurmuştu. Yine aynı bölgede ilave olarak 85 milyar metreküplük doğal gaz rezervinin bulunmasıyla birlikte toplam doğal gaz rezervi miktarı 405 milyar metrekübe ulaşmıştır. Aynı zamanda Kanuni ve Yavuz sondaj gemileriyle Barbaros Hayrettin ve Oruç Reis sismik araştırma gemilerinin çalışmaları ve Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığımızdaki egemenlik haklarımızda taviz vermeden arama ve sondaj çalışmaları faaliyetlerinin her türlü provokasyona rağmen devam ettiğini gururla takip etmekteyiz. Bu vesileyle bütün imkanları seferber ederek mavi vatanda haklarımızı emperyal güçlere ve bunların maşalarına karşı savunan hükümetimize ve sahada bizzat çalışarak katkı sunan her vatan evladına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, sözlerime son vermeden Sivas'ımıza dair de birkaç hususa değinmek istiyorum. Özellikle dünyayı derinden sarsan koronavirüs illeti bütün dünyayı ekonomik ve sağlık açısından ciddi bir şekilde etkilemiştir. Ülkemiz de bundan bir şekilde etkilenmiştir. Özellikle hem sağlık hem ekonomik yönden. Biz de diyoruz ki böyle bir süreçte hem sağlıkçılarıma vermiş olduğu mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum. Ama ekonomik yönden de böyle bir süreçten altında kalkabilmemiz için en azından Sivas'ımızda da diğer konuşmalarımda bahsettiğim gibi Cumhur İttifakı'nın milletvekilleriyle beraber Sivas'ta bu ruhla beraber çalışarak Sivas'ımızı ekonomik yönden, istihdam yönden uygun olduğu yere getirene kadar mücadele edeceğiz. Bunun için de 6. bölge dediğimiz, yani özel teşviklerden tam olarak faydalanabilmesi için Sivas'ımızın hemen yakın illerimizden birkaç şehir aynı kriterlere sahip olmasına rağmen Sivas 4. bölgeden faydalanıyor ama maalesef yakın şehirlerimiz 6. bölgeden faydalanıyor. O zaman biz de diyoruz ki geçmiş görüşmelerimizde Sayın Bakanımıza Varank Bey'e söylemiştik. Sağ olsun kendisi de bu kararnamenin hazır olduğunu, Sivas'ın tam olarak özel teşvik yasasından faydalanacağını, Sivas'ın ekonomik yönden kalkınacağını ve en kısa zamanda imzalanacağını söylemişti bize. Gerçekten Sivas'ımız ve Sivaslı iş adamları da bunu bekliyor. Çünkü Demirağı organize sanayimiz var bizim. Bunu yeni inşa ettik. Altyapısı hazır. Aynı şekilde parsellere bölünmüştür. Ve ulaşımı kolay olsun diye raylı sistem de yaptırdık. Bunu defalarca biz bahsettik.
Bunun için yatırımcılar mutlaka ki Sivas'ın da özel teşvik yasasından faydalanmasını bekliyorlar ki içerideki ve dışarıdaki yatırımcılar Sivas'a o şekilde gelmek istiyor. O zaman ben de diyorum ki yoldan geçerken uğrayıp da ya Sivas'ta ne varmış deyip gelip burada ya Sivas'ta şu var bu var bazı söylemlerin dışında Cumhur İttifakı'nın ruhuyla, Cumhur İttifakı'nın milletvekilleriyle beraber biz Allah'ın izniyle Sivas'ımızı hak ettiği yere birlikte getireceğiz. Sivas'ın özel teşvikten faydalanması için, tarım ve hayvancılıkta gelişebilmesi için, turizmden iyi tanıtılabilmesi için Sivas'ımızı her yerde en iyi şekilde temsil edeceğiz ve Sivas'ın ve yiğit insanın haklarını her yerde savunarak Allah'ın izniyle alacağız inşallah. Bunun için ben Sayın Varank Bey'e buradan sesleniyorum. Lütfen Sayın Bakanım, özel teşvik yasasından Sivas'ın faydalanması gerekiyor. Kararname masanızın önünde, bunu lütfen imzalayarak Sivas'ın yiğitlerine bu müjdeli haberi lütfen verelim artık. Onun için ben buradan hem değerli milletvekillerimize, Sayın Başkan'a, beni dinledikleri için,
Buyurunuz.
beni izleyen bütün Türk milletine ve Sivas'ın yiğit insanlarına saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.